Herkese merhaba. Bugün 8 Nisan Pazartesi. Bugün Türkiye'nin havası nasıl olacak hep beraber bakalım. Bugün sabah saatlerinde Ankara Eskişehir çevresinde, Güneydoğu Anadolu geneli ve ilerleyen saatlerde Doğu Anadolu genelinde yağmur yağışı bekleniyor. Yağışlar Muş, Erzurum, Bitlis ve çevresinde kuvvetli görülecek. Bu şehirlerde metrekare başına 30 kilogram yağış düşeceği tahmin ediliyor. Bugün öğle saatlerinden sonra İç Anadolu'nun doğusu, Doğu Anadolu, Güneydoğu Anadolu genelinde ve yer yer Doğu Karadeniz'de, Akdeniz'in genelinde yağışın etkisini sürdüreceği tahmin ediliyor. Bugün sabah saatlerinden itibaren Ege kıyılarında ve Marmara'nın güneyinde hızı saatte 50 kilometreyi aşan kuvvetli rüzgar görülecek. Rüzgarın bu bölgelerde kuvvetini azaltarak gün boyu devam edeceği tahmin ediliyor. Bugün Marmara genelinde yer yer Ege'nin iç kesimleri ve Güneydoğu Anadolu'da sıcaklıklar 15 derece üzerinde, Ege kıyılarında, Akdeniz'de Antalya Adana çevresinde 20 derece üzerinde, İç Anadolu ve Karadeniz genelinde 10 derece üzerinde seyredecek. Doğu Anadolu ve Doğu Karadeniz'de 10 derece altında seyreden sıcaklıklar da göreceğiz. Bugün Ankara'nın 14, İstanbul'un 17, İzmir'in 22 derece olacağı tahmin ediliyor. Güncel hava durumu bilgisini aktarmak üzere tekrar karşınızda olacağım. İyi günler diliyorum.